Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, gördüğünüz gibi DLS 22 son versiyon mega hilesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar hilenin linki açıklamalar kısmında mevcut. Oradan da ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Ve arkadaşlar ufak bir bilgi vereceğim. Şeyi size gösteremeyişimizin sebebi şu anda linki gösteremeyişimin sebebi YouTube erişim engeli atıyor arkadaşlar artık. Onu da çözdüğümüz takdirde videolarımızı tekrardan göstermeye başlayacağım. Sizinle işte gördüğünüz gibi birkaç fotoğraf üzerinden göstereceğim. Mod menü, mega hile arkadaşlar. Zaten ikisi de aynı şey. Şimdi bunları tanıtacağım ama arkadaşlar dediğim gibi tekrardan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden destek olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. İlk olarak arkadaşlar mod menüden başlayalım. Zaten linkte de göreceksiniz. Hatta bu videonun altına belki unutmazsam iki tane link koyacağım. İkisi de mega menü arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yani iki hile birden diyebiliriz. Mod menü arkadaşlar oyun içindeki oynanıştan sorumlu. Sadece oyun içi oynanışı değiştirebiliyor. Mesela top olsun, oyuncular olsun, süre olsun. Sadece maç esnasındaki yapabileceğiniz şeyleri değiştiriyor. Nasıl olur mesela 15 dakika verdiğim linklerde de ulaşabilirsiniz. 15 dakika süreyi uzatma, 20 dakika süreyi uzatma, ondan sonra oyuncuyu dondurma, kaleciyi dondurma, zamanı dondurma, topu dondurma, ondan sonra oyuncuları iptal etme gibi birçok özelliği var. Karşıdaki rakibin oyuncularını aptallaştırmaya kadar hepsi mevcut arkadaşlar. Zaten şöyle görüyorsunuz mod menüde şöyle mega menüye geldiğimizde arkadaşlar bakın şöyle bir görüntüye sahip. Hileyi yaparsanız arkadaşlar bu şekilde bir görüntüye sahip olacaksınız. Altınızda elmasınız zaten sınırsız gibi bir şey oluyor. Bu ise arkadaşlar mega menü. Mega menü ise oyunun geneline ulaşabileceğiniz. Bakın sağ üstte bakın depohile.com'dan alıntı bir görsel arkadaşlar. Sağ üstte baktığınızda altına elmasa hileye buradan olur. Bakalım mega menüde ne varmış? Sınırsız altın, sınırsız gems dediği elmas arkadaşlar. Bu neymiş? Oyuncuları durdurma diyor. Otogol diyor. Otomatik kazanma diyor. Bütün oyuncuların kilidi açık diyor. Bu ne? Alttakini de bilemedim arkadaşlar. Siz kusuruma bakmayın. Bilen arkadaşlar yazabilir.
Bu DLS 22'nin arkadaşlar güncel hilesi, ikisini de yapabilirsiniz. Eğer nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar kanalımızda videoları mevcut. Gerekli olan uygulama ZArchiver. Ve arkadaşlar nasıl yapacağınızı da ben size hemen kısaca geçeyim. Özet geçeyim. Oyun indirirken arıza olursa arkadaşlar oyunu silin arkadaşlar. Hileyi duraklatın. Eğer mesela denediniz, bildiğiniz gibi olmadı. Oyunu Play Store'a girin ilk olarak. Daha sonra arkadaşlar Play Store'dan yüklerken indirme yüzdesi çıktığında oyunu tekrardan iptal edin. Daha sonra verdiğim siteler arkadaşlar linklerden indirin. Hileyi indirdikten sonra gerekli olan uygulama arkadaşlar ZArchiver programıyla hileyi komutlandırabilirsiniz. ZArchiver programını indirdikten sonra arkadaşlar APK dosya ve OBB data dosyalarını kurun arkadaşlar. Klasörlere çıkartın. Download klasöründen. Download klasöründen çıkarttıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. DLS dosyalarına girin ve DLS dosyaların APK bölümüne pardon OBB bölümüne, OBB data bölümüne data yapıştıraraktan arkadaşlar hileyi yapabilirsiniz. Zaten yapımı çok basit. Kanalımda zaten videosu da mevcut. Onurdan da bakabilirsiniz. Çözümleri falan hepsi arkadaşlar. Daha da yapamazsanız sitenin kendi açıklamasından da ulaşabilirsiniz. Çok ufak tefek adımlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şeye değinmek istiyorum. Her videoda söylüyorum. DLS 23'e değinmek istiyorum. DLS 23 biliyorsunuz 3 Aralık tarihiyle artık aramıza çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar arada mikrofonla sıkıntı oluyor olabilir. Çünkü buradan bildirim alıyorum ben. Onu hemen saniyelik düzeltiyorum. Kusuruma bakmayın. DLS 23 biliyorsunuz arkadaşlar Aralık ayı itibariyle aramıza çıkacak ve kardeşlerimizin yorumlarda çok görüyorum işte böyle olmayacak tarzında ümitleri çok kırılmış. Vallahi şahsen ben de DLS oyuncusu olaraktan benim de ümidim kırılmıştı ama DLS 23'te artık arkadaşlar ümidimizi inşallah yukarılara taşıyacağız. DLS 23'ten beklentilerimiz çok çünkü eski modların geri geleceği iddia ediliyor. Menajer modları falan arkadaşlar. Kusura bakmayın, tekrardan bir ses gitti geldi. Menajer modlarının tekrardan geleceği iddia ediliyor. Umarım da DLS 23'te menajer modları da olur. Zidane olsun, ondan sonra diğer teknik direktörler olsun, Pep Guardiola olsun, Mourinho olsun arkadaşlar. Umarım bu kartlar gelir. Süper Lig teknik direktörlerinin kartlarını da bekliyorum arkadaşlar.
Süper Lig teknik direktörlerinin kartlarını da bekliyorum arkadaşlar. Umarım onlar da gelir ve onlar da aramızda görürüz. Mesela bir Jorge Jesus olsun, bir Fatih Terim olsun, ben görmeyi istiyorum. Umarım onları da aramızda görebiliriz. Tabi DLS kalmış bu bir şey. Artık biliyorsunuz Süper Lig'i önemsemiyor. Aslında Süper Lig olsa gerçekten çok güzel de olurdu ama DLS'de önemsenmiyor. Vallahi artık nasıl yaparlar, nasıl ederler onlara kalmış bir şey ama DLS 23'ten arkadaşlar beklentim yüksek. Umarım güzel bir şekilde DLS 23'te kuraraktan oynayabiliriz. Bugünlük videolarda anlatacağım bu kadardı arkadaşlar. Hileyi tekrardan söylüyorum. Nasıl yapılacağınızı isterseniz tekrardan anlatayım. Hileyi indirdikten sonra olmazsa arkadaşlar Play Store'dan DLS 22'yi indirin. İndirdiğinizde indirme yüzdesi çıktığında arkadaşlar, indirme yüzdesi çıktığında arkadaşlar oyunu tekrardan iptal edin ve hileyi indirin. APK, OBB dosyalarınızı zarflar sayesinde yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer zaten daha da yapamazsanız kanalımdan ve videosu mevcut. Daha da yapamazsanız sitelerde de nasıl yapılacağı mevcut arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.